Karımla aramdaki sınırda son radde nedir diyor hocam.
Son radde biz sadece diyoruz ki işte ters ilişki yasaktır. Bir de hayız halinde yasaktır. Bundan gayri serbesttir. İki tane yasaklık konuluyor. Yani haram olarak ayetle hadisle sabit olanlar iki haldir.
Şimdi kadının istememesi durumu nasıl olur?
Onu sordum ben. O tecavüz sayılır falan, aile içi tecavüz falan, öyle bir şey İslam'da tecavüz sayılmaz. Yani orada erkeğin hakkıdır, kadın o hakka icabet etmelidir.
Eşinse hakkındır gibi bir durum mu?
Ama erkek de yani affedersin demiş ya sen de şey değilsin ya, hayvan değilsin ya, yani şimdi başı ağrıyorken, dişi ağrıyorken de insanın efendim bir ağrısı sancısı varken de efendim öyle durumlarda da <laughs> akıllı başında hareket etmelidir.
Geçirir belki baş ağrısını hocam.
Yani ya insanlık medeniyettir. Medeniyet yani İslamiyet medeniyettir. Medeniyette zaten ne bileyim ben bir insan karşı tarafında bir insanın sıkıntılı halinden, acı çeken bir durumundan tabii ki etkilenerek onun da ona uyum sağlaması uygundur. Ama helal haram başka şeydir. Bir daha bu muaşeret vardır yani. Ve aşirûne bil maruf diyor Kur'an. Hanımlarınızla marufla, aklın ve dinin hoş kabul ettiği suretlerle geçinin. İyi geçinin. Hasan tekroşeyin belki istemediğiniz bir şey olur birbiriniz hakkında. Beğenmediğiniz bir tarafı, bir huyu. Ve ceallahu fî hayran ketîr. Allah onda çok hayır yapabilir. Hayırlı evlatlar gelebilir, iyi nesil olabilir, mutluluklar olabilir. Yani hemen böyle en ufak şeylerle yuvayı bozacak şekilde böyle birbirinden tartışmaları uzatmamalı, küskünlükleri uzatmamalı. Yani Allah'ın buyurduğu üzere birbirinden iyi geçinmeye bakmalı. Birbirimize en nihayetinde imtihanız.
Şimdi adamın cinsel ilişkide bir sınırı vardır kendi aklınca. Kadının da kendi aklınca bir sınırı vardır. Hani o sınırlar uyuşmadığı zaman böyle bir...
Sınır meselesinden değil de işte dediğiniz gibi hastalıktır, ağrı sancıdır. Bazında isteksizlik vardır. Yani ama tabii o isteksizlik hastalık gibi yani bir baş ağrısı diş ağrısına kıyas edilmez. O istemiyor diye de kocasının hakkı vardır. Aksi takdirde gözü dışarıda kalır. Allah muhafaza kötü yollara zina düşmesine bir sebebiyet olursa o da günahkar eder.
Bu sebepten dolayı zinaya düşerse
Düşer, kadın lanete uğrar. Kadın Allah'ın lanetine ve meleklerin laneti.
ama kendi karısı istemiyor.
O kadın Allah'ın lanetine uğrar kendi karısı.
Erkek aldatmış ve bir cezası olmuş oluyor mu bu sefer?
Yol açtığı için.
Şimdi
Tabii erkek zina ettiği için günahtadır, haramdadır, cehennemde azap var.
ama kendi karısı istemiyor hocam.
İstemiyorsa o zaman Allah Teala, o zaman boşanmak da helal. Yani şimdi orada illa kendini de bağlamasına lüzum yok ki. Benim hanımım istemiyor, ben zina yapamam ki.
Hocam 5 tane çocuk var, düzen oturmuş, her şey yolunda. Kadın bir saatten sonra ben diyor istemiyorum.
İstemiyorum diyor, o zaman nefsi var işte, o zaman meşru yollara başvurmalıdır.
Bu adamın da nefsi var, adam da
Yani helal sahalarda efendim yetinmelidir, harama geçmemeli.
sahalar derken saha bir tane. Şimdi lar olunca
Yoklar olunca değil işte, bazı durumlar oluyor işte Kur'an-ı Kerim'de ikinci evlilik diyor. Mesela ikinci evlilik keyfi böyle meselesinden ziyade bu gibi durumlar olsa o zaman hanım Ya kendi istemek durumundadır ya da adama yol <laughs> vermek durumundadır. Hal böyle olunca ben istemiyorum ne olacak? Sen de efendim kapan kal. Kadının da bunu erkeğe deme hakkı var mı? Onun da hakkı yoktur. Dolayısıyla yani İslamiyet her şeye bir çözüm üretmiştir. Ama hanımlar kocalarına karşı temiz, bakımlı, düzgün, ilgili ve alakalı olmak suretiyle eşlerinin gözlerini efendim haramlardan, kötü yollardan kendilerine döndürmelidirler. Bu da onlar için büyük bir ibadettir. Hatta farzlardan sonra en büyük ibadettir yani. Bu ne demek? Nafile namaz kılamıyor ya. İzin alamadan. Oruç tutamıyor nafile. Bu ne demek ya? Nasıl bir hak görmüyor musun? Ben pazartesi sünnet, perşembe oruç tutacağım dese kadın, kocasından izin almak durumunda. Çünkü oruçluyken muamele yasak. Adam belki bir hal hasıl oldu, zarureti hasıl oldu. Hal böyle olunca İslamiyet çok ince bir dindir yani. Öyle masa başı çala kalem. Beşer aklından çıkan bir iş değil bu. Ona göre düzeni kurmuş ki kimseyi mağdur ettirmiyor. Onun için kadın da mağdur olmasın, erkek de mağdur olmasın.
Mağdur birisi var hocam, diyor ki eşim cinsel ilişkiye yaklaşmak istemediği zamanlarda ben de çok nefsime yenik düşüyorum. Olaya giremiyoruz ama oral seks diyor, olabilir mi diyor.
Ben onu yine teke tek de cevap verdim.
Yani zina yapmamak için. Benzer <laughs> sorular geliyor ister istemez.
Geliyor yani işte o şeydir, zinaya düşme, yok zinaya düşme tehlikesi zuhur ettiği anda zina dışındakiler küçük günah sayılır.
Ben de birkaç tane şey yapıyorum. Engel mi?
Hatta yapması da icap edebilir. Mesela elle tatmin gibi. Çünkü neden? Zina büyük günahtır, ondan korunmak için.
Elle tatmin, kendi kendini tatmin ama.
Yani işte bu gibi şeyler, yani zinaya düşmemek için ne gerekiyorsa. Çünkü zina büyük günahtır.
Oral seks
Tabi o zaman caiz oluyor. Yani zina noktasına gelmişse ama kapıdaysa. Bir tehlike var, zina tehlikesi görünüyor yani.
tehlike derken mesela şimdi kadın istemiyor birlikte olmak, adam istiyor ve bir şekilde o anda bir...
Kendini rahatlatmak istiyor, aksi takdirde günahlara girecek, zinaya girecek.
Evet.
İşte onlara o zaman müsaade ediliyor. O zaman, yani o şartla.
Yapabilir diyorsunuz onu. O şartla derken hocam, ha
Zinaya düşme tehlikesi mevcut ise, öyle büyük günah varken küçük günah efendim şey ediliyor, müsaade ediliyor.
zinaya düşmem. Hocam
Mukayeseli bu. Yoksa kendi başına da öbürleri de günah mesela.
tabii
Eliyle evlenen melundur diyor şimdi. Böyle keyfi için devamlı o tatminler.
gençler Elizabeth diyor, böyle şey yapıyor.
Yani işte o gibi şeylere cevaz yok.
<laughs>
O ayrı bir şey, o ayrı bir şey.